Ve yukarıdaki kostüm odamız. Fatmacığım kolay gelsin tatlım. Şöyle.
Mesela düşünsene, Oktay'ı oynatacaksın. İşte Head and Shoulders kullanıyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin yeni bölümünü e, sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü herkes Murat'ın ölüp ölmediğini çok merak ediyor. Hiç kimse bu duruma inanmıyor. Ve tabii ben de bu zamana kadar sizler için oyuncularımızın Instagram paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini yayınlamaya devam edeceğim. Canım Annem dizisi reytinglerde oldukça